Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft icatlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, tarım makinesi yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, eşyalarınızı işte mesela e, işte nasıl diyeyim, karpuzu falan her şeyi hıp hızlı büyütüyor. Çimi, tohumu falan. Tohumları hıp hızlı büyütüyor arkadaşlar. Onun için size e, hiç uzatmadan direkt göstereyim. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar eşyalarımızı alalım ve sayalım. bir redstone, iki dağıtıcı, üç taş dövme, dört su kovası, beş e, çapa, e, altı ise arkadaşlar şey, kuvars veya başka bir şey de olabilir, fark etmez. Öncelikle yerimizi şöyle bir kazalım. Şöyle kazdık. Şöyle şöyle yaptık. Sonra dağıtıcılarımızı şöyle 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 koyuyoruz. Pardon. Oraya bir top fark etmez ya, neyse. Şuraya kuvars bloğunu koyalım. Dağıtıcımızı da onun üstüne koyalım. Arkadaşlar kuvars bloklarını şöyle koyacağız. Düzgün bir şekilde olması için. Şöyle koyduk mu arkadaşlar? Tamam. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle. Pardon arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle şunlarını şöyle bağlıyoruz. Şunları da şöyle. Bunu da böyle bağlıyoruz. Şunları kıralım, hiç gerek yok arkadaşlar. Pardon, gerek var. Şey yapacağız onları. Ay arkadaşlar çok özür dilerim. Şöyle yapıyoruz. Kıralım şunları tekrar. Şöyle şuradan bir dakika eğilmeniz lazım çünkü dağıtıcıya giriyor. Şöyle ve şöyle. Şöyle bağlanmış oldu arkadaşlar. Ve sonra şunu şöyle uzatacağız.
Şöyle geldik. Kuvars bloğunu şuraya koyuyoruz ve düğmemizi şöyle yapıştırıyoruz. Önce bir de arkadaşlar kemik tozu lazım. İşin asıl şeyi kemik tozu. Bir dakika arkadaşlar, şuradan alalım. Kemik tozu. Alıyoruz arkadaşlar kemik tozunu. Birkaç tane alacağız. Evet arkadaşlar. Hepsine bir tane koyacağız. Arkadaşlar ondan sonra bir dakika suyunu koyalım. Kurumuşlar. Tekrar şunları bir çapa atmamız lazım. Çapayla şu kuruları, şey, pardon çok özür dilerim. Çapayla şu kuruları tekrar yenileyelim. Ve tohumunu alacağız arkadaşlar. Bir tohum lazım. Çünkü ekmemiz lazım bir şey. Şunu alalım. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Evet arkadaşlar, böyle olduktan sonra arkadaşlar direkt düğmemize basalım. Pardon, kırdım. Ne oluyor ya? Yaptıktan sonra bakın arkadaşlar büyüyor. Ve hepsi büyüdü. Evet arkadaşlar, tekrar topluyorsunuz. Topluyorsunuz, tekrar ekiyorsunuz. Çünkü tekrar aynı şeyi veriyor. Ondan sonra da arkadaşlar tekrar büyütüyoruz. Evet arkadaşlar, harika bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, e, geçenki videoma çok like gelmiş. E, işte çok like diyorum. on yedi saat içinde hani istediğim şeylere ulaşmışız. E, artık yorumları da bol bol atıyorsun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bir dahaki Minecraft icatları için abone ol, like olmayı unutmayın arkadaşlar. E, ve beni bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm videolarımı görebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.